Herkese merhaba. Beynimizin direksiyonundayız ama araba sanki kendi kendine gidiyormuş gibi hissettiğimiz anlar oluyor, değil mi? İşte tam da bu konuya dalıyoruz bugün. Kafamızın içindeki o gizli CEO'yu, yani kararlarımızı, dürtülerimizi ve hedeflerimizi yöneten o inanılmaz sistemi mercek altına alacağız. Kemerlerinizi bağlayın, beynimizin komuta merkezine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Şöyle bir düşünün, sabah büyük bir kararlılıkla bugün kesinlikle o işe odaklanacağım diyorsunuz ama 2 saat sonra kendinizi alakasız bir videoyu izlerken buluyorsunuz. Veya tam ağzınızdan çıkmaması gereken bir laf çıkıyor ve bunu ben mi söyledim şimdi diyorsunuz. İşte bu anlar en iyi niyetlerimize rağmen beynimizdeki bir gücün bizi nasıl yoldan çıkarabildiğinin en net kanıtı. Peki ama neden? Cevap sandığımızdan çok daha ilginç.
Evet, işte bu karmaşanın ortasında sahneye çıkan bir kahraman var. Beynimizin CEO'su. O, biz farkında bile olmadan perde arkasında tüm operasyonu yöneten, hedefleri belirleyen ve krizleri yöneten o görünmez yönetici.
Bilim dünyası bu CEO'ya şık bir isim vermiş: yönetici işlevler. Tıpkı gerçek bir CEO gibi bu sistemde planlama yapıyor, dikkatimizi nereye vereceğimizi seçiyor, öncelikleri belirliyor ve en önemlisi bizi hedefimizden saptıracak iç ve dış etkenlere karşı duruyor. Kısacası beynimizin uzun vadeli başarısı için strateji geliştiren bölümü burası.
Tamam da bu zihinsel CEO'nun karnesi neden bu kadar önemli? Yani performansı hayatımızı ne kadar etkiliyor olabilir ki? Gelin verilere bir bakalım. Cevap sizi şaşırtabilir.
Şu tabloya bir bakar mısınız? İnanılmaz. Bu becerilerin gücü sadece ders notlarımızı ya da iş performansımızı değil, kelimenin tam anlamıyla hayatımızın her alanını şekillendiriyor. Ruh sağlığımızdan fiziksel sağlığımıza, ilişkilerimizden toplumdaki yerimize kadar. Zayıf bir CEO hayatımızın her alanında sorunlara yol açabiliyorken, güçlü bir CEO ise adeta başarının ve mutluluğun anahtarı oluyor. Bu daha düzenli olmak meselesinden çok daha derin bir konu.
Peki bu süper CEO'nun alet çantasında ne var? Bu güçlü sistem aslında birbiriyle uyum içinde çalışan 3 temel beceriye dayanıyor. Gelin bu aletleri tek tek inceleyelim.
İlk ve en temel aletimiz, çalışma belleği. Bunu beynimizin post-it'i ya da daha doğrusu zihinsel çalışma masası gibi düşünebilirsiniz. Ama bu masa sadece bilgileri tutmakla kalmaz, aynı zamanda o bilgilerle oynamamıza, onları şekillendirmemize olanak tanır. Mesela biri size bir adres tarif ederken o bilgiyi aklınızda tutmak ve aynı anda zihninizde bir harita çizmek, işte bu tam olarak çalışma belleğinin işi.
Ve bunu gün içinde yüzlerce kez farkında bile olmadan yapıyoruz. Bir market listesini aklımızda tutarken reyonlar arasında gezinmek, bir sohbet sırasında söylenenleri hatırlayıp ona göre cevap vermek, hatta okuduğumuz bir cümlenin başıyla sonunu birleştirmek bile bu beceri sayesinde mümkün.
Gelelim ikinci süper gücümüze, inhibisyon kontrolü. Yani beynimizin o meşhur fren pedalı. Bu, aklımıza gelen ilk şeyi yapmamızı ya da söylememizi engelleyen içsel mekanizmamız. Hani o "dur bir saniye, önce bir düşünelim" diyen ses var ya, işte o sesin ta kendisi.
Yoğun bir işe odaklanmışken gelen o sosyal medya bildirimini görmezden gelmenizi sağlayan güç bu. Ya da bir tartışma anında sonradan pişman olacağınız o sözü yutmanızı sağlayan da, kısacası anlık dürtülerle uzun vadeli hedeflerimiz arasına giren o muhteşem kalkan.
Ve alet çantasındaki son parça, belki de en yaratıcısı, bilişsel esneklik. Yani beynimizin vites değiştirme, farklı yollara sapabilme yeteneği. Hayat bize sürekli beklenmedik durumlar sunduğunda, plan A çöktüğünde, anında plan B'ye geçmemizi sağlayan şey tam olarak bu. Bir probleme takılıp kaldığınızda bir de şuradan bakayım diyebilmek, arkadaşınızla tartıştığınızda bir an durup acaba o ne hissediyor diye düşünebilmek, işte bu anlar bilişsel esnekliğin parladığı anlar. Bizi katı düşünce kalıplarından kurtarıp dünyaya farklı pencerelerden bakmamızı sağlıyor.
Harika. Artık alet çantamızdaki üç temel aracı biliyoruz. Peki bu araçlar bir araya geldiğinde ne oluyor? Nasıl oluyor da bu temel beceriler düşünceden eyleme dönüşüyor? İşte şimdi resmin büyüğüne, yani öz düzenlemeye bakıyoruz.
İşte kilit nokta burası. Elinizde en iyi aletlerin olması sizin iyi bir usta olduğunuz anlamına gelmez. Öz düzenleme o aletleri bir orkestra şefi gibi uyum içinde doğru zamanda ve doğru şekilde kullanma sanatıdır. Yani yönetici işlevler, aletlerse öz düzenleme ustalıktır.
Bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Öz düzenleme, içimizdeki şimdi, hemen diyen çocukla, sabret, ileride daha iyisi olacak diyen yetişkinin mücadelesidir. Anlık bir keyif için uzun vadeli bir hedefi feda etmemektir. O çikolatalı pastayı şimdi yemek yerine gelecekteki sağlıklı bedeni seçebilme iradesidir.
Peki bu beceri nereden geliyor? Bir kısmı adeta fabrika ayarlarımız gibi doğuştan getirdiğimiz mizaçla ilgili. Bilim insanları buna çabalı kontrol diyor. Yani bazılarımızın fren balataları doğuştan biraz daha güçlü olabilir. Ama en güzel haber ne biliyor musunuz? Bu bir kas gibi. Yani evet, doğuştan gelen bir yatkınlık var ama pratikle, çabayla bu kası güçlendirmek tamamen bizim elimizde.
Ve bu beceriler sabit değil. Aslında çocukluğumuzdan itibaren inanılmaz derecede büyüleyici bir gelişim yolculuğundan geçiyorlar.
Bu zaman çizelgesi, zihinsel CEO'muzun nasıl göreve hazırlandığını gösteren bir gelişim haritası gibi. 3 yaşında sadece mutlu ya da üzgün bir yüzü tanırken, 9 yaşına geldiğimizde aynı anda hem bir şey için sevinip hem de üzülebileceğimiz gibi inanılmaz karmaşık, soyut kavramları anlayabilir hale geliyoruz. Bu gerçekten muazzam bir zihinsel sıçrama.
Şimdi sıkı durun çünkü 4 yaş civarında beyinde çok ilginç bir şey oluyor. Araştırmacılar buna gelişimsel bayrak yarışı diyor. Başkalarının zihnini anlama yeteneğimizde liderliği bir beceriden diğeri devralıyor.
Yarışın ilk etabında, yani 3-4 yaşlarında bayrağı taşıyan yıldız atletimiz çalışma belleği. Bir çocuğun benim gördüğümü sen görmeyebilirsin gibi basit bir fikri bile aklında tutabilmesi için bu beceriye ihtiyacı var. Yani her şey bilgiyi zihinsel çalışma masasında tutabilme kapasitesine bağlı.
Ama yarışın ikinci etabına, yani 5-6 yaşlarına gelindiğinde inanılmaz bir an yaşanıyor. Çalışma belleği bayrağı dil becerisine devrediyor. Artık liderlik onda. Neden mi? Çünkü başkalarının karmaşık düşüncelerini, inançlarını, niyetlerini anlamak için sanmak, inanmak, düşünmek gibi kelimelere, yani dilin gücüne ihtiyacımız var. Dil artık soyut düşünceleri paketleyip anlamamızı sağlayan yeni süper gücümüz oluyor.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en önemli ders ne? Beynimizdeki bu CEO doğuştan mükemmel bir lider olarak atanmıyor. O, hayat boyu gelişen, eğitilebilen ve desteklenmesi gereken bir sistem. Öyleyse sormamız gereken asıl soru şu. Kendi içimizdeki bu lideri daha iyi bir yönetici yapmak için ne yapıyoruz? Ya da çocuklarımızın CEO'sunun en iyi şekilde yetişmesi için onlara nasıl bir ortam sunuyoruz? Belki de aradığımız o başarı ve mutluluk beynimizin komuta merkezini ne kadar iyi yönettiğimizde saklıdır. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?